17 Mayıs 2024 Cuma, Bursa At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün 10 koşulu Bursa programındaki tüm koşulara yorumlarımızı yapacağız. Özellikle çok iyi durumda olan ve yakın takibimizde olan atlara dikkat çekeceğiz. Her iki altılı içinde sağlam gördüğümüz bankolar var. Bugün yapacağımız yorumlar, sizlere oldukça faydalı olacaktır. Yarış günü gelecek olan yeni duyumlara göre de son dakika şablonlarımızı oluşturacağız. Her iki altılı için kurgumuzu yarış günü yapacağız. Siz de WhatsApp ile yorumları yazılı olarak almak isterseniz, 0542 832 14 44 numaralı hattımızı mutlaka ekleyiniz. Şimdi Bursa programı için Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları sizlere aktaracağım. Hemen tahminlerimize geçelim. Birinci koşu. Bu koşuda çok sürpriz konumda olan bir isme dikkat çekeceğiz. Özellikle idmanlarında farklılaşmaya başladığını gördüğümüz bir numaralı Hazarşah, bugün çim pistte meydana veda edebilir. Hazarşah, son yarışını binicisinin erken hamle yapmasından dolayı kazanmamıştı. Önceki çim pist yarışında da sprintte gecikmiş ve kazananın bir saniye gerisinde 8. olabilmişti. Bugün tekrar çim pistte yarışacak. Eğer kısa sprinti iyi ayarlanırsa bu koşuyu kazanabilir. Biz çok tutuyoruz fakat biniciden dolayı tek yazamayacağız. Hüseyin Turan, bu yıl 43 koşuda 2 birincilik çıkarabildi. 2 birinciliğini de Gündüz Düşü isimli at ile aldı ve favori olarak yarışmıştı. Yani biniciden dolayı güvenemediğimizi belirtelim. Fakat atın mükemmel durumda olduğunun altını çizerek belirtelim. Bu atın yanına, yarış günü gelen bilgilere göre eklemeler yapacağız. Çim'de kendini ispatlamış isimler var. Bir numaralı Hazarşah'ın yanına tuttuğunuz isimleri yazarak bu koşuyu geçebilirsiniz. İkinci koşu. Bu koşuda 18 at start alıyor. Mesafe çok uzun olduğu için süratli bir tempo beklemiyoruz. Liderliği 3 numaralı Günyeli veya 5 numaralı Aden Perisi alacaktır. Hafif süratli atlar önde yer tutmak isterken biraz yarışı süratlendirebilirler. Bu koşuda özellikle iki isme dikkat çekmek istiyoruz. Sahada mükemmel durumda gözüken ancak yarışlarında bunu yansıtamayan iki isim var. Bunlar, 2 numaralı Bediz'de Faust ve 12 numaralı Sufle'dir. İkisi de çimde bu mesafede bu rakipleri geçebilecek düzeyde isimlerdir. Bu iki at sürpriz kurgularda mutlaka olsun.
5 numaralı Aden Perisi, 3 numaralı Günyeli ve 9 numaralı Kıvılcım Kız da kaliteleri ile bu grupta iş yapabilirler. Özellikle düzlükte diri kalıp geriden sprint yememe ihtimalinin de yüksek olduğunu belirtelim. Bu koşuda sizlere 5 isim önerdik. 2 numaralı Bediz'de Faust, 12 numaralı Sufle, 5 numaralı Aden Perisi, 3 numaralı Günyeli ve 9 numaralı Kıvılcım Kız, tüm kuponlarda olması gereken isimlerdir. Bunların yanına varsa tuttuğunuz atlar ekleyebilirsiniz. Yarış günü farklı bir duyum alırsak biz de ekleme yapabiliriz. Üçüncü koşu. Bu koşuda beklenmedik tempolar olabilir. Normalde çok süratli diyemeyeceğimiz atlar, bugün ısrarla liderliği isteyebilir. 1 numaralı Emin Baba, 3 numaralı Mittelmir, numaralı Jix Life ve 8 numaralı King Arel, liderliği alabilecek isimlerdir. Bu atlar süratli at yokluğunda öne çıkabiliyorlar. Fakat bugün çok süratli at olmadığı için, her biri mutlaka öne çık talimatı alabilir. Bu durumda işlerin karışacağını, binici inisiyatiflerinin öne çıkacağını belirtelim. Olası süratli tempoda, 2 numaralı Grand Moon ve 4 numaralı Pokerface'in şansı oldukça artacaktır. 6 numaralı Bulldozer bugün ilginç bir yarış çıkarabilir. 8 numaralı King Arel de ön grubun iyi atları arasından yazacağımız bir isim olur. Yarış günü çıkan at gibi durumlarda bu tür koşuların kaderi değişebiliyor. Bugün için 4 at önerdik. Herhangi bir bilgi alırsak ekleme çıkarma yapabiliriz. Şimdi sonraki koşuya geçelim. Dördüncü koşu. Bu koşuda bankomuz 3 numaralı Şeker Halhal olacaktır. Bursa'daki 1000 metrelik kum pist yarışını bizce kolay kazandı. İlk yarışına rağmen sergilediği görüntü ve derece mükemmeldi. Daha da uzayan mesafelerde daha iyi yarışlar yapacağını kanıtladı. Bugünkü rakipleri de kısmen uygun diyebiliriz. Daha iyi çıkış yapacak ve belki de liderliği alarak yarışacaktır. Bugün çok zorlanmadan kazanmasını bekliyoruz ve banko öneriyoruz. 5. koşu. İkinci altılı Ganyan'ın ilk ayağı süratli bir tempoda başlayacak. Liderliği almak isteyecek olan en süratli isim, 3 numaralı Kaan Paşa'dır. İyi start çıkışı ile rakiplerine temposunu kabul ettirebilir. Fakat önde çok da rahat kalamayacağını belirtelim. 11 numaralı Black Times, 15 numaralı Warrior Cat ve 4 numaralı Cleopatra gibi süratli atlar onu rahatsız edebilir.
Biz bu koşuda sprinter isimlerden son zamanların flash ismi 8 numaralı Yeledilo'ya ilk şansı verelim. Bu safkan beklentilerin üzerinde yarışlar yapmaya devam ediyor. Bu formu ile bu gidişatta mutlaka etkili son verecektir. Bizce tüm kuponların olmazsa olmazıdır. Rakip olarak, 1 numaralı Perfect Flight'ı ve önde biraz boş kalırsa tehlikeli olabilecek 3 numaralı Kaan Paşa'yı yazmanızı önereceğiz. Bugün için farklı gördüğümüz bir isim yok fakat, özellikle bu koşuda takip edeceğimiz bazı atlar olabilir. Yarış günü son dakika duyumlarına göre güncelleme yapacağız. Şablonumuzun son halini almak isteyenler, 0542 832 14 44 numaralı WhatsApp hattını ekleyip bilgi alabilirler. Şimdi sonraki koşuya geçelim. 6. koşu. Bu maiden mücadelede sizlere iki isim önereceğiz. Yeterli olmayacak fakat bugün için bu iki ismi mutlaka değerlendirmenizi istiyoruz. Favorimiz 10 numaralı Don't Stop Me Now olacaktır. Bu kısrak son yarışının düzlüğünde oldukça diri ataklarla gelmiş fakat yarış bitmişti. Sonrasında yapmış olduğu kısa işi çok beğendik. Bugün bu işini yarışa taşırsa kazanabilir. Net favorimizdir. Yanına önereceğimiz rakip, 2 numaralı Aspavati'dir. Kum pist ağırlıklı pedigrisi olsa da, çimde de iyi koşabilecek yapıya sahiptir. Bazı sebeplerden dolayı bu yarışa hedef yapıldığını düşünüyoruz. Pisti koşarım derse sürpriz yapabilir, dikkat edelim. 7. koşu. Bu koşuda ilk şansı 6 numaralı King Bora'ya vereceğiz. Bu safkan ara sonrası mükemmel bir dönüş yaptı. Dinçlik yarışındaki üçüncülüğü de çok yakın araydı. Son yarışını da düzlükteki kesintisiz sprinti ile kolay kazandı. Bugün mesafe kısalıyor. Çok süratli bir tempoda olmayacak. Fakat bu mesafeyi de iyi koştuğunu ve bu formu ile yine iddialı olacağını düşünüyoruz. Net favorimizdir. Ağır tempodan dolayı 3 numaralı Çumle'yi mutlaka kuponlarda bulunduralım. Kulvar avantajı da var ve kiloya rağmen çıktığı gibi bitirme ihtimali mevcut. 4 numaralı Doktor Aziz bu aralar istenilen kıvama ulaştı. Grubun kaliteli ismi olduğunu hatırlatalım. Koşarım derse rakip tanımayacaktır. Bu üç ismi bugün için yeterli gördük. Yarış günü çok farklı bir at önerilmezse bu üç atla bu koşuyu geçeriz diye tahmin ediyoruz.
8. Koşu. Bu koşuda liderliği muhtemelen 1 numaralı Kandıra Bey'i alacaktır. 6 numaralı Down Runner onu biraz sıkıştırabilir. 4 numaralı King Uğur ve 5 numaralı Covert Queen de yer tutma amaçlı yarışı süratlendirebilirler. Bu aralar mükemmel durumu ile dikkat çeken 2 numaralı Ohio Man, yine uygun bir grup yakalamış. Üstelik bu kez gidişatta lehine olacak. Uzun mesafeyi ve çim pisti çok seviyor. Bu pistte 7 yarışın 4'ünü kazandı. Bugün de aynı binicisi Onur Yıldız idaresinde yarışacak. Biz Ohio Man'in son işini de çok beğendik. Bir aksilik olmadığı sürece geçileceğini tahmin etmiyoruz. 2 numaralı Ohio Man, ikinci altılıdaki sağlam gördüğümüz bankomuzdur. 9. Koşu. Bu maiden koşu, Bursa programındaki en zor koşudur. Biz bu tür koşuları kapatıyoruz ve genelde favoriler kazanıyor. Fakat öne çıkaracağımız bir isim olmadığında kapatmak mecburiyetindeyiz. Kötü görünen atlar arasında ayrım yapamadık. Biz bu koşuyu kesinlikle hepsi işaretleyeceğiz. 10. Koşu. Günün son koşusunda sürpriz bir takip atımız var. Son yarışında çok iyi idman durumundan bahsettiğimiz 3 numaralı son şampiyon, stili dışı koşunca başarısız oldu. O gün start çıkışını iyi yaprada önü bir anda kapanınca binicisi zorlamadı. Grubun en gerisine düşen Safkan, son düzlüğe de rakiplerinin en gerisinde çıktı. İdman niyetine gelen bu yarışına ölçü almayalım. Bugün ekürilerden Kinka'ya liderliği alabilir. Kulvarı iyi olan son şampiyon ise, iyi bir çıkışla ilk üçe oturabilirse, mutlaka iddialı olacaktır. Değişen binicisi idaresinde bugün biz kazanmasını bekliyoruz. Gün içerisinde iki sağlam bankomuz var. Son koşuda riske girmek istemiyoruz. Yarış günü gelen bilgiler doğrultusunda rakip önerilerimiz olacaktır. Fakat küçük kuponların ve risk severlerin son şampiyonu değerlendirmelerini öneririz. Diğer koşulara fazla öneri alır ve şablon fiyatı artarsa, son şampiyonu tek bile bırakabiliriz. Bunun kararını da yarış günü son dakika gelişmelerine göre vereceğiz. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Yazılı yorumları ve altılı şablonlarını WhatsApp ile almak isterseniz, 0542 832 14 44 numaralı hattımızı ekleyiniz. Ayrıca Cuma İstanbul programında da önemli takip atlarımızın olduğunu belirtelim. İstanbul programı için yorumlarımız ve şablonlarımız da WhatsApp üyelerine gönderilecektir. Herkese boş şanslar.